Başla.
Hələ yox, hələ yox. Oha, gör nə qədər pulum var.
Başla.
Herkese selam. Bugün sizlerle iki üç dört Player Games oynayacağız. Yine e, bugün bugün de kardeşimleyiz. Bugün randomu vurmayacağız. Kendimiz seçeceğiz oyunları. Eğer böyle serilerin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ilk oyunumuzu ben seçeceğim. İkinci oyunu kardeşim. Ee, şu an kardeşim seçiyor. Ben ve bitti. Başlıyoruz. Şu an ben kazanıyorum. Ben kırmızıyım. Kardeşim mavi. Hayır, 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 hayır. Kazanıyorum şu an. Aslında çok da zor değil. Ama geçen oyun çok hızlı kaybettim. Neden bilmiyorum. Çok hızlı kaybettim geçen oyun. Kardeşim kaybedecek. Hayır, hayır, hayır. Ben kazandım. iki sıfır oluyorum. Kazanıyorum. Kardeşim seçti, seçtiği oyun. Biraz zor oyun. Flappy Bird'e benziyor. Benim için çok zor anlar. Şu an zorlandı oyun. Kaybettim. Yeniden iki iki. Şimdi benim seçtiğim tank oyunu. Ben tank oyunlarda iyiyim ama kaybedebilirim. Yani profesyonel de değilim.
Yorumlarda oyun önerebilirsiniz. Ben kazandım. Lütfen yorumlarda oyun önerin. Yarın Ice Cream'in devamı gelecek. Burada da futbol gibi bir şey. Ama uzay futbolu. Benim bir gözüm var. Leyla'nın iki. Top hızlandı. Az kalsın çok hızlandı. Biraz yavaşlamıştı. Leyla yine hızlandırdı. Leyla gol vurdu. Cristiano Ronaldo gol. Maalesef oyuna başlayamadım. İnşallah beni üç sıfır udmaz. Az kalsın <laughs> kazanıyordu.
Kazanmam.
Bir gol vurursam içim rahatlar. Görünüyor ki onu vuramayacağım. Az kalsın. Top hızlandı. Gittikçe hızlanıyor. Neyse. Elinin hakkıyla kazandı. üç puan verdiler. Çok kötü. Bu oyunu kazanmalıyım. Beni vurdu. Kalbimden vuranlar var. Onu vurdum. Birazcık daha vurmalıyım. Şimdi saklanmalıyız şurada. Sniper gibi az kalsın vuruyordu. Vurdum. Güzel güzel. Gelecek şimdi bir daha daha vurursam kazanacağım. İnşallah. Şu an ikimiz de korkuyoruz. Hayır, vurdu beni otuz saniye kala. Hemen gelmeliyim. Leyla koşuyor ama bilmiyor ki ölecek.
Ben kazanacağım. altı sekiz kazanıyor. Şimdi bu oyunda da e, domates neydi lan? Sushi'leri üst üste koyacağız. Güzel, ben kazanıyorum. Çok kötü. Ben kazanıyorum. Nedense benim sushi'ler birazcık aptal gibi. Ters takla atıyor. Yerinde duramıyor sushi. Leyla oraya Eyfel Kulesi dikti galiba. Kazanmalıyım bu oyunu. Hayır, kaybedeceğim. Çok kötü durumdayız. Kazandım. Kazandım. Evet. Şimdi aynı gidiyoruz. Son oyundu galiba. Evet, burada da uzaylıdan kaçıyoruz. Ben aldı kafesinin arasına. <laughs> Kazandım. Leyla ilk oyunda gitti. Çok kötü oynuyor. Kardeş. Hmm. Reklam geldi. Ee, hemen. Şimdi başlıyoruz. Yeniden oynayacağız. Bu sefer random ama. Evet, anlıyorsunuz değil mi? Çok da güzel olmayan oyunlar geldi. Çok konuşuyoruz. Birazcık çok konuşuyorum. Kardeşim kaçırdı. Ben de kaçırdım. Az kalsın vuruyordum ama. Hayır. Kardeşim kuşu vurdu. Kardeşim cahil. Cahil bir şey. Vurdum bir. Vurdu iki. Neden? Hemen vurmalıyım. Ormalıyım. Kuş nerede? Neyse. Bunu vuramazsam öleceğim. Ölmeyeceğim.
Kuşu vuramadım. Neyse iki bir. Çok güzel oldu. Çok. Çok güzel oldu. Çok. Kazanıyor kardeşim. Aa, burada da golf gibi bir şey. Golf zaten. Çok güzel oynuyorum golfü ben. Sıra kardeşimde. Kardeşim benden de güzel oynuyor. Kardeşimin topu durmak benim önüme, önüme geçti kardeşim. Az kalsın yapıyordum. Neyse iyi. Kardeşim <laughs> Kardeşim yerinde kaldı. Oraya vurursam planım işe yaramadı. Çok kötü oldu. Kardeşim şimdi. Kardeşim yerinde kalıyor. Hemen şu tarafa atmalıyım. Şöyle yaptım lan. Kardeşim atamazsa kazanacağım. Kardeşim oynayamıyor. Maalesef kazandım. Biraz kötü oynuyor kardeşim. Maalesef rakiplerim de iyi değil. Kötü oynuyor dedim, hırslandı. Neyse geçtik. Aa, bana yol açıyor. Sağ olsun kardeşim. İnsanın kardeşten iyi neyi var? Benim elimi çekerse kazanmayayım.
Eləmə.
Evet kardeşim konuştu, lal değil. Sanabilirdiniz ki lal ama değil. Benim kardeşim bu ne oyunu? Evet şimdi anladım. Eller robotkolar. Kazanıyorum. Çok güzelim.
Maşallah. Nasıl bir kazanmadır ama. Bilmeden. <laughs> Kardeşim oynayamıyor. Maalesef çok iyiyim bu oyunda. <laughs> Kardeşim giderken de öldü. Neyse, iyi ki kazanıyorum. Bu oyunda da birbirimizin arenasına getirmeliyiz topu. Hiç sevmem bu oyunu. Ama güzel oyun. Birazcık değişik cümle oldu ama iyi cümle oldu bence. Bu birazcık komik video oldu benim için. Güzel bir şey oldu. Ve çok güzel bir vuruşla kardeşimin tarafına getirdim <laughs> topu. Şimdi kardeşim oynayamıyor maalesef. Daha iyi rakiplere ihtiyacım var. Ama ne zaman oynayamıyor diyorsun beni kazanıyor. <laughs> Burada bir şey var. Kazanmasın istemiyorum, kazanmasın. Ve çok güzel bir atış. Bir atış daha. Vuramıyorum. Kardeşim çok iyi oynuyor. Arkadaşlar maalesef video yarısında durdu. E artık videonun da sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun. Baktığınız için sağ olun.